Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime. Nasılsınız, iyi misiniz? Günlük fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Şöyle niyetlerimizi alalım, güzel bir fal bakalım. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Arkadaşlar hemen şurada bir şey gördüm de ona bakıyorum. Bakın hemen şurada bir yol çıkmış. Uzun bir yola gideceksiniz galiba. Bak bu yol beklenmeyen bir yolmuş. Bakın şurada gördünüz mü? Çok şaşırmış. Bu siz misiniz acaba? Bu bir yola gideceksiniz ama şu anda hiç böyle bir durum yok. Ee, bu yola şaşıracaksınız. Bak böyle resmen ağzın <laughs> açık kalmış. Çok güzel uzun bir yola gideceksin. Bak şurası da yolunun sonu. Eğlence, dinlenme, çok güzel huzur bulacaksın. Senin için güzel bir yol olacak. Hadi bakalım, belki bir sürpriz olabilir. Neden olmasın? Hadi bakalım. <clears throat> Şöyle yapalım. Benim kediler de uyurken hemen böyle güzel sessiz sakin bakalım neler çıkmış. Hemen şurada bir telefon görüşmesi. Bir telefon var. Sanki bu telefon biraz sıkıntılı gibi. Bir zaman var. Bak bir şey hakkında haber bekliyorsun. Bu belki bir iş olabilir ya da <clears throat> bir e, başka bir durumda olabilir ama şöyle e, birinden beklediğin bir haber var ve bu haberin bir türlü gelmiyor. Bu haber gelmediği için de bayağı bir sıkıntı yapmışsın. Çünkü demek ki çok istediğin bir e, bir şey bu. Evet, hemen şurada bir kalabalık var bakın. Hemen şurada bir kalabalık var. Ama sıkıntılı bir kalabalık değil. Böyle ufak bir kalabalık. Bak şurada ayakta <coughs> ayakta dikilen insanlar var bakın. Hemen böyle bunların şurada oturanlar çıkmış. Bir kutlama gibi bir şey mi acaba? Böyle bir e, kalabalık ortama gireceksiniz. Olabilir. Bak burada gözler var. Evet, bir, bir kalabalık ortamda ama temiz bir kalabalık. Üstü aydınlık. Bak burada bir e, ucunda kalp olan bir anahtar çıkmış. Kalpli bir anahtar. Birisinden bir hediye alabilirsiniz. Sanki şöyle arka tarafı kalpli gibi bir anahtar e, gibi. Sanki böyle bir kolye gibi bir şey olabilir bu. Hemen böyle yakın zamanda üç, üçlü bir üç rakamı var. Belki üç vakte kadar. Bu arada uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorsunuz. Ee, böyle şu anda birisiyle belki birlikte olmaya başladın. Hayatına birisi, yeni birisi girdi, bekar olan arkadaşım. Hayatına yeni birisi girdi belki. Bununla böyle uzun uzun görüşmeler, uzun uzun telefon konuşmaları yapıyorsun. Şu an birbirinizi e, tanıma aşamasındasınız. Ama Evet, aydınlık, temiz, iyi de biri gibi görünüyor ama biraz kalabalık yani. Böyle biraz başı kalabalık biri bu. Ee, evet, biraz başı kalabalık biri. Yani birçok kişinin işine koşturan birisi bu. Yani böyle çok büyük bir yerde belki çalışıyor. Belki orayı işletiyor falan. Böyle bir şey olabilir. Çok başı kalabalık birisi. Bir kısa yola gideceksiniz. Böyle bu kişiyle birlikte gideceksin. O gittiğiniz yerde bak git bir yere gidiyorsunuz. Böyle bir alışveriş yapılabilecek bir yer burası. Bak orada sizi izleyen birileri var. O izleyen kişi de şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. Belki bu birlikte olduğun insanın daha önce birlikte olduğu kişi belki bu gittiğiniz yerde orada çalışıyor ya da oralarda belki böyle bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Burada ufak bir sıkıntılı durum çıkmış ama size bir zararı yok yani. Sıkıntı karşı taraf için, sizin için değil. Burada güzel bir kısmet çıkmış. Böyle güzel büyük bir karınca yiyen. İnşallah yakında paradan, böyle parasal anlamda bolluğa, berekete açıyorsunuz kendinizi. Yollar çok çıkmış, çok seyahatler görünüyor. Bakın burada gene bir anahtar çıkmış. Bir şey sahibi olmak istiyorsun. Bak bir ev sahibi olmak istiyorsun. Ama şimdi şöyle diyorsun ki ya nasıl olacak bu diyorsun işte <clears throat> nasıl mümkün olabilir? Olur, olur arkadaşım. Sen iste yeter ki. İnşallah olur. Rabbinin hazineleri çok büyük. İnşallah o hazinelerden sana da bir ev neden olmasın. Burada bak bir kuş var, çok güzel yuva kurmuş. Bak bu senin evin içi apaydınlık, temiz, huzur, bolluk, bereket, her şey o evin içinde. Burada bir tavuk çıkmış, çok kısmetli güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Bu yakaladığın iş fırsatıyla önünde kapılar açılacak. Bak çok o kadar güzel yükselişler yaşayacaksın ki bu yakaladığın bak küçük gibi görünüyor ama çok büyük fırsatlar, kapılar açacak önünde. Şurada bak. O yakaladığın fırsatla her istediğini gerçekleştirebileceksin. Bak şurada gene bir yolum var. Çok yollar çıkmış. Çok seyahat demek ki yapacaksın. Bu sene demek ki çok böyle gezmeli, tozmalı, e, güzel zamanlar çıkmış senin için. Hemen burada birisini yakalamışsın. Bak böyle kuyruklu muyruklu biri bu. Bak şu iri yarı kişi var ya, onun yanında bu. <coughs> Onun arkasında onun e, böyle sağ kolu gibi bak onun e, omuzuna kolunu atmış bu iri yarı kişi. Bu bunun akrabası, kardeşi olabilir, annesi olabilir ama bak o kuyruklu birisi. Böyle Senden pek de hoşlanmıyorlar galiba. Bilemedim ama inşallah böyle bir şey yoktur. Şurada bir, bak şurada bir T harfi çıkmış. Şurada aydınlık bir yol, temiz bir yol. Burada bir deve yüküyle bir kısmetin var. İnşallah kısmetin gelip seni bulacak. Burada telefon görüşme, uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorsun bir yerlerle. Bak şurada var ya, bir bilgisayar ekranı gibi, bir televizyon ekranı gibi bir ekran çıkmış. Ee, sen böyle, böyle bir iş mi yapıyorsun acaba? Böyle üzerin daha da aydınlanmaya, açılmaya başlamış. Daha güzel kısmetler seni bulmaya başlayacak inşallah. Burada gene güzel bir kısmet çıkmış. Çok güzel kısmetlerim var. Bunlar artık peş peşe gelmeye başlayacak. Şurada kalabalıklar var. Güzel kalabalık ortamlara gireceksin. Bunlar eğlenceli kalabalıklar. Bak böyle sıkıntıdan çektiğin kalabalıkları artık böyle bir arkada kediler sustu dedik, bunlar başladı. Arkada bıraktın güzel kalabalıklara. Güzel güzel kalabalıklar olacak inşallah. Şurada bir kuş ve ev yazıyor arkadaşlar. Belki de böyle nasıl olur biliyor musunuz? Belki de böyle çok güzel bir fırsat geçer elinize ve inşallah o istediğiniz güzel evinize kavuşursunuz. Şurada çok güzel temiz temiz haberler geliyor. Hadi bir de tabağımıza bakalım mı? Evet, hadi bakalım. Her şey gitti. <laughs> Her şey gitti arkadaşlar. Sıkıntılar gitti. İnşallah aydınlık, tertemiz, öyle güzel aydınlığınız var ki biraz birkaç damla gözyaşı var. İnşallah onlar da gidecek. Şimdi tabii biz bunda neye bakacağız? Hepsi gitti. Bak şurada bir kuş. Çok güzel temiz haberler geliyor. Burada biraz laf söz olmuş. Gene arkandan birileri bir şeyler karıştırmış. Bunlarla ilgili de haberler gelecek ama çok da umursamıyorsun artık. Zaten var ya böyle bak. Eğer ki birileri arkandan konuşmuyorsa o zaman sen güzel bir şeyler yapmıyorsun demektir. Arkandan ne kadar konuşuluyorsa o kadar iyi bir şeyler yapıyorsun sen. Şurada aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Güzel, temiz bir kapı. Evet. Hayatında çok olumlu gelişmeler olmaya başlamış artık. Sıkıntılı zamanlarını geride bırakacaksın. Güzel güzel gelişmeler var. Bak burada, e, şurada şu senin arkadaş ortamın olabilir. üç dört kişi çıkmış böyle bak şuradalar. <laughs> Sanki bir sepetin içindeki minik kuşlar gibi. E, üç dört tane böyle senin, e, sen bu insanlarla böyle bir kapalı bir ortamda böyle güzel konuşmalar yapıyorsun ve seni böyle bunların içinde bir tanesi böyle seni çok etkile, etkiliyor ve onun e, söylediği şeyler senin kafanda böyle e, böyle şimşek çaktırıyor. Yani onun söylediği şeyler seni, ay nasıl desem ben şimdi toparlayamadım. Onun söylediği şeyler var ya, seni böyle uyandırıyor, uyanışa geçirtiyor. Bunlar da o, o kişi böyle çok kitap okuyan, çok kültürlü, çok bilgili birisi bak. Ondan öğrenecek çok şeyin var. Böyle yanında hep sen böyle e, şanslı bir insansın ki seni geliştirecek insanlar var etrafında.
<coughs> Şurada bir mektup gibi bir şey çıkmış ve üzerinde bir soru işareti var. Ee, böyle bir devlet kapısından beklediğiniz bir haberiniz varsa, bak merak ettiğiniz bir şey, e, o sorunuzun cevabı geliyor. Evrakınız geliyor inşallah. Ve böyle temiz bir şekilde geliyor. Hemen şurada. Evet. Şurada yine, bak şurada yine bir haber. Böyle yine bir e, resmi bir evrak beklediniz. Belki resmi bir evrağınız var. E, böyle bu da kısmetti. Demek ki böyle bir e, belki bir tazminat alacaksınız. Belki bir yerden beklediğiniz bir paranız var. E, bir yere belki ödeme yaptınız, sonra memnun kalmadınız, onu geri iade ettiniz, oradan gelecek paranız var. Bu sizin, size ait olan sizin kısmetiniz. Geliyor, alacaksınız paranızı, merak etmeyin. Biraz laf söz, evet dedik ya laf söz çok ama boş verin, önemli değil onlar. Evet, şurada bir belli belirsiz bir fil var. Bak hayatına böyle birisi girecek. Şurası aslında. Bak şu. Hayatına birisi girecek ve bu güçlü birisi. Her konum bakımdan güçlü birisi. Yani böyle e, belki iş alanında güçlü biri olabilir. Size çok güzel destek verecek ve bazı konularda sizi çok destekleyecek. Siz de bu kişi sayesinde güzel yerlere gelebileceksiniz gibi bir durum çıkmış. İnşallah borcunuz, harcınız varsa onları ödeyip kurtulacaksınız. Bak tabağımız tertemiz çıktı. Bütün sıkıntılı zamanların hepsini geride bırakacaksınız. İnşallah çok güzel, bolluk, bereket. Her şeyden önemlisi sağlık, sıhhat arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi arkadaşlar. Hoşça kalın.